Selamlar, saygılar, sevgiler cümleten. Minnoş sana da selamlar. Yine basık, yağmur öncesi kapalı bir Samsun havasıyla birlikteyiz sevgili izleyenler. Bugünkü motovlogda konum motosiklete nasıl başladım, neden başladım onu anlatacağım. Biraz sohbet muhabbet edelim. Şimdi ben neden motosiklete başladım? Nasıl motosiklete başladım sevgili arkadaşlar? Yaklaşık yirmi dokuz otuz yaşına kadar motosiklet görmedim ben. Motosiklet üzerine binmedim. Motosikletle ilgili herhangi bir fantezim yoktu. Ama çocuk yaşlarda, genç yaşlarda bisikletle çok haşır neşirdim. Çok fazla bisiklet kullandım. Bisiklet tecrübem çok fazlaydı ama motosiklete neredeyse hiç binmedim. Yani neredeyse de hiç binmedim. Hiç kullanmadım. yirmi dokuz otuz civarıydı galiba. O yaşlardaydım. Veysel hocam Çanakkale'den Samsun'a geldi. Bizimle beraber çalışmaya başladı. Veysel hocam mez hastası. Mez motosikletlerin hastası. Kendisine bir tane hurda bir mez buldu. Böyle hurda derken yani ciddi anlamda hurda. Böyle paslanmış, artık ölüme terk edilmiş bir mez buldu. O mezi yavaş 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 böyle nakış gibi işleyerek tertemiz, sanki fabrikasından yeni çıkmış gibi topladı. E tabi ben de süreç devam ederken izliyorum, bakıyorum, gidiyorum, geliyorum. Sürekli görüyorum onu. Mez artık toplandı. Veysel Hoca mezi kullanmaya başladı. Rın tın tın rın tın tın çalıştırıyor, dolaşıyor, geziyor. Yani görüyorum böyle. Hoşuma da gidiyor. Yani onu çalıştırırken, gezerken o şekilde gördüğümde hoşuma da gidiyor. Bir gün Veysel Hoca'ya dedim ki, hocam dedim ben bunu kullanabilir miyim? Yani kullanabilir miyim derken izin alma manasında değil. Becerebilir miyim? Kullanabilir miyim? Ya dedi sen dedi bisiklet kullanmadın mı daha önce? E, kullandım hocam dedim. E dedi araba da kullanıyorsun zaten. Kullanıyorum. Kullanırsın büyük ihtimalle dedi. Denemek ister misin? Ya dedim deneyeyim ama hani kaza yapar mıyız, düşer miyiz? Dikkatli olursan dedi, düşmezsin. Anlattı. Şöyle yapacaksın, böyle yapacaksın. İşte bu debriyaj, bu vites, bu şekilde yürüt, bu şekilde durdur.
Hadi bakalım bismillah dedim. Bindim mezin üstüne abi. iki yüz elli bir mez. Birinci de istop ettirdim. İkinci de istop ettirdim. <laughs> Kaldıramadım motosikleti. Üçüncü de yavaş yavaş yerinden kaldırdım. Abi motosikleti kaldırdım. Yürüttüm. O hafiften rüzgar yüzüme vurdu. Ben dedim motosiklet kullanmalıyım. Benim motosiklete binmem lazım.
<laughs>
Muhtemelen atalarımızın kanından bize miras kalan genlerimizdeki o at binme hissi benim tekrar damarlarımda cereyan etti. O rüzgarı yiyip de demir atın üzerinde biraz yol yapınca ya dedim bu ne kadar güzel bir şey arkadaş. Bu ne kadar zevkli bir şey ya. Sonra sağ olsun Veysel Hoca anahtarının birini bana verdi. İstediğin zaman dedi buna binebilirsin arkadaş.
Hemen hemen ara gaz.
Ben gittim geldim mezle tur attım. Gittim geldim mezle tur attım. Evin etrafında dolaşıyorum. İşte trafiğe kapalı alanda dolaşıyorum. Gidiyorum geliyorum. İyice artık bir üç dört ay onun motosikletiyle gezdikten sonra dedim bu iş böyle olmayacak. Adam dedim hani bunu çok böyle özenerek emek emek topladı. E dedim keyfini ben çıkarıyorum. Sefasını ben sürüyorum. Bu iş dedim böyle olmaz. Ben kendime bir motosiklet alayım. O sırada da artık yavaş yavaş YouTube'dan videoları izlemeye başladım. İşte altın elbiseli adamı izliyorum, diğerlerini izliyorum, motovlogları izliyorum. Hani insanların yorumlarına, tavsiyelerine bakıyorum. Ne yapayım, ne edeyim, motora nasıl başlanır, hangi ekipmanlar gerekir falan da fistan.
Çoğu tavsiyelerin yani yüzde sekseni bir adet Y B R almam üzerineydi. Ben de ilk motorum olacağı için muhtemelen birkaç kez düşüp kalkacağım diyerek biraz yorulmuş. İbresinde yetmiş sekiz bin kilometre gösteriyordu ama kim bilir gerçek kilometresi kaçtı. Bir tane Y B R aldım. Yalan olmasın iki bin sekiz modeldi galiba, ya iki bin sekiz ya iki bin yedi modelde, öyle bir şey. Aldım Y B R'yi ama ehliyetim yok. Motosiklet ehliyeti daha önce almadım. Ehliyete başvurdum. Kurs süresi devam ediyor. Daha önce ehliyeti almadım ama motosikleti aldım. Veysel hocamla beraber getirdik eve. Y B R ile de yavaş yavaş dolaşıyorum, antrenman yapıyorum. O arada tabii ekipmanlarımı aldım. Ee, o zamanlar ekipman konusunda çok bir bilgim yoktu. Bir tane yarım kask aldım. Çenesi olmayan yarım bir kask. Yarım kask aldım. İşte eldiven aldım. Korumalı bir motosiklet montu aldım. Bismillah dedik. Yavaş yavaş Y B R'yi kullanmaya başladık. Tabii benzin tadını vermiyor Y B R. <laughs> yüz yirmi beşlik öyle bir makine ama gene de güzel. Geziyorum, dolaşıyorum. Temiz hava alıyorum. İstediğim yerlere gidiyorum. İşte balığa gidiyorum. Bu arada ehliyetimi de aldım. Ehliyeti de A iki ehliyet aldım. Ondan sonra artık yavaş yavaş Y B R ile gezmeler, dolaşmalar. Motosiklete başlamış oldum. Başladıktan sonra kendimi geliştirmek adına çok fazla eğitim videosu izledim arkadaşlar. Yani genç arkadaşlarım izliyorsa eğer bu videoyu, öğrencilerim izliyorsa, motosiklete başlayacak olan, yeni başlamış olan arkadaşlarıma tavsiyem odur ki çok fazla eğitim videosu var. Çok güzel eğitim videoları var internet üzerinde. Yani eğitim videolarını mutlaka izleyin. Ücretsiz bir şekilde motosiklet eğitimi veren çok fazla kurum var. Onların videolarından, anlatımlarından çok fazla şey öğrenebilirsiniz. Yani ücretli kurs alınmasını tavsiye eder çoğu motosiklet sürücüsü. Hani böyle büyük kanallar falan, ama hem her yerde, her coğrafi konumda bu eğitimleri almamız çok mümkün olmuyor. Hem de maddi olarak da herkes bu eğitimleri almaya müsait olmayabilir. Ama internet üzerinde çok fazla kaynak var. Bunları doğru şekilde izlediğinizde, doğru şekilde değerlendirdiğinizde çok güzel eğitim almış olursunuz yani.
Velhasıl benim motosiklete başlama hikayem böyle. Şimdi gelelim buradan çıkaracağımız derslere. Dedim ki arkadaşlar yirmi dokuz otuz yaşında başladım motosiklet sürmeye, motosiklet kullanmaya. Bunu her zaman yakın çevremdeki herkese söyledim. Ben eğer yirmi yaşında, yirmi yaşımdan önce motosiklet kullanmaya başlasaydım muhtemelen bu yaşlarımı görmezdim arkadaşlar. Yani bu motosiklet gerçekten çok keyifli bir alet. Ama yani üzerine bindiğinde insanı kaşıyan da bir alet. Sürekli böyle basmak istiyorsun, kaçıp gitmek istiyorsun, kopmak istiyorsun. Ne oldu burada? Bir şey olmuş. Bozulmuş galiba transit. Sürekli gaza basmak istiyorsun, aralardan kaçmak istiyorsun, kaçıp gitmek istiyorsun. Motosiklet öyle bir alet. E, bu yaşlardayken insan biraz daha kontrollü davranabiliyor. Hani insan gazı daha kontrollü açıyor, işte hızlanmayı daha kontrollü yapıyor. Aralara yine giriyoruz tabii ki, yine kaçıyoruz ama biraz daha kontrollü olabiliyorsun. Ama yirmi yaşında ben bunun üzerinde olsaydım hep son sınırları görmek isterdim. Hep son sınırda kullanmak isterdim motosikleti. Kanı deli akan genç arkadaşlarımın da bu konuda dikkatli olmasını tavsiye ederim. Kimseye motosiklete başlama demiyorum. Motosiklet çok keyifli bir şey. Mutlaka yani başlanması, kullanılması gerek. Ama daha dikkatli, daha tedbirli kullanmak lazım. E tabii bir de şöyle de bir şey var. Yani eskiye nazaran şu anda motosiklet konusunda dijital olarak çok fazla kaynak var. Çok fazla örnek var. Yani yanlış örnek de çok fazla. Onların da e, elinizin altında olması, onları izleyebiliyor olmak çok güzel bir şey. Yani adam bakıyorsunuz deli deli kullanıyor. Patır kütür bir kaza yapıyor, hayatı göçüyor. Bu hiç hoş bir şey değil tabii ki ama onu görebiliyor olmak güzel. Yani en azından kendin tecrübe etmeden, kendin o kazayı yaşamadan bir kaza yaşayan insanın başına nelerin geldiğini, ondan sonra neler yaşandığını görebiliyorsun. O açıdan düşününce dijital dünyanın bu kadar gelişmiş olması güzel bir şey. Bu da yeni nesil için bir şans. Peki motosiklete bugün başlayacak olsam hangi motosikleti kullanırdım? Yine Y B R'yi kullanırdım abi. Y B R güzel bir motosikletti ya. Yani e, götürüyordu beni istediğim her yere. Trafikte çok geri kalmayacak kadar hızlı, çok tehlikeye girmeyecek kadar da yavaş bir motosikletti.
Y B R yüz yirmi beş bence başlangıç için en ideal motosiklet. Ha, scooterlarla başlamayı tavsiye ediyorlar mesela. Ben tavsiye etmem şahsen. Yani ben vitesli motosiklette öğrendim. Vitesli motosiklette başladım. Sonradan scooter kullanmaya başladım. Yani vitesli motosikletin kullanılması, vitesli motosiklette başlanılması taraftarıyım. Çok daha e, güzel olur. Scooter'la başlayan arkadaşlar da sonradan vitesli motosiklete geçtiklerinde biraz ufak tefek uyum sorunları yaşayabiliyorlar. Yani çok büyük bir problem değil, atlatılır, öğrenilir, öğrenilmeyecek bir şey yok ama hani ilk başlayacaksan benim tavsiyem vitesli motosikletlerle, yine böyle Y B R gibi, işte Mondial'in yüz yirmi beş Drift gibi, ne bileyim Honda'nın gene yüz yirmi beş A C gibi motosikletleriyle başlanabilir. Başlayacağınız motosikleti çok güzel, çok böyle can canlı, çok temiz almayın. Hiç gerek yok. Allah'a şükür ben hani çok kaza yapmadım, düşmedim ama yani yeni öğrenen bir insanın düşme ihtimali çok fazla arkadaşlar motosiklette. E şimdi sıfır bir motosiklet alıp da düşürüp sağını solunu çizmenin bir alemi yok. Ya da çok temiz bir motosiklete işte normalinden daha fazla para verip sonrasında da acemilik yüzünden onun düşüp değerini düşürmeye gerek yok. Gerekirse düşmüş kalkmış bir motosiklet alın. Ama çok temiz bir şey almayın, tavsiyem o. Ama motosiklet kullanın. Motosiklet çok keyifli bir şey. Yani normalde araba bizim bir yerden bir yere gidiş amacımız arkadaşlar. Yani biz araba kullanmak için çıkmıyorum ben dışarıya hiçbir zaman. Arabaya bindiğim gün amacım bir yerden bir yere gitmek. Ama motosiklete bindiğim zaman maksat bir yerden bir yere gitmek değil. Maksat motosiklet kullanmak. Motosiklet kullanmak amacıyla motosikletin sırtına biniyorum. Ha, bir yerden bir yere de gitmiş oluyoruz bahaneyle. Tabii ortalık bir karıştı. Mercedesçi yol vereceğim derken öbürü sağından geçti. Bilmem ne yaptı. yüz doksan çekmiyor mu acaba? Ey gidi. Amanın efsanelerinden ama. E yeter daha bu kadar ya. Çok ahestesiniz. Bir de şimdi mesela sabah yine trafiğe girdik. Ya arkadaş, motosiklet trafikte ilaç ya. Gerçekten ilaç. Yani arabayla çıksam bir saatte gideceğim yere motosikletle on beş dakikada gidiyorum. Gayet keyifli bir şekilde, gayet seri hızlı bir şekilde gidebiliyorum arkadaşlar.
Bu arada X-Max'e iki tane sis farı takmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hem görünürlüğümü biraz arttırmak için, araçların beni biraz daha rahat görmesi için, hem de gece yolculuklarında fardan çok randıman alamadım. O yüzden bir ekstradan iki tane sis farı takmayı düşünüyorum. Eğer bildiğiniz, tavsiye edeceğiniz ekipman varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Yorumları okumayı, cevaplamayı, onlardan bilgi almayı ya da yorumda bir şey sorana bilgi vermeyi seviyorum. Yorumlar o manada iyi oluyor. Tra Tra T üç yüz Transit Tra olmuş. <laughs> Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Oo, transit solcu. Hadi bakalım yapıştır. Gidebiliyor musun? Gidemiyorsun. Gidemiyorsan gidenlere müsaade edeceksin arkadaş. Oo, oo. Yapmayın bunu işte ya. İleriden dön de gel daha ya. Yapmayın daha bunu ya. Arkadaş göbek var ileride, dön de gel işte oradan. Hiç hoş bir şey değil bu yaptığınız. Neyse, kaç dakikadır yoldayım, kaç dakikadır konuşuyorum bilmiyorum ama videoları genelde on beş dakikanın altında tutmaya çalışıyorum. Acaba doğru mu yapıyorum, yanlış mı yapıyorum? İzleyen arkadaşların bu konuda yorumlarını bekliyorum. Lütfen yorum yapın. Yani daha mı uzun olmasını istersiniz, daha mı kısa olmasını istersiniz, yoksa böyle yeterli mi, iyi mi? Öyle mi devam edelim? Biraz da doğaçlama oluyor gerçi. Bazen on beş dakikanın altı diyorum, yirmi beş dakika çekmişim videoyu. Bazen on beş diyorum, sekiz dakikada bitmiş video. Belli olmuyor, doğaçlama gelişiyor muhabbet. Özellikle planlı çıkmıyorum çünkü. Hani bugün şunu anlatayım, dur ya bunun hakkında konuşayım diyerek çıkmadığım için genelde doğaçlama gelişiyor arkadaşlar. O yüzden ne olacağını tam bilmiyorum. Bir de videolarım biraz az izleniyor. Tahminimden daha az izleniyor. Yani en azından hani beş bin küsür abone var. Neden bir video beş yüz izlenir onu anlamış değilim. Acaba YouTube benim abonelerime benim videomu göstermiyor mu? Bildirim göndermiyor mu? Yoksa uzun zamandır aktif değildik. O yüzden mi kılçık atıyor? Emin değilim. Ama en azından hani beş bin abonenin bin tanesi bari izlese videoyu güzel olurdu.
Ama umutluyum. İnancımı kaybetmeyeceğim. Zamanla sürekli yeni videolar atacağım. Ya izlenmezse izlenmesin, çok önemli değil. Ben keyif alıyorum. Az olsun kitlemiz sağlam olsun. Böylesi daha keyifli. O yüzden videoları çekmeye devam. Gene bir şeyler imal ettiğim kendin yap videoları da gelecek. Onların da devamını çekeceğim ama bu aralar atölyeden biraz uzak kaldığım için onları çekemiyorum. Onları başka zaman çekeriz artık. Evet, buraya kadardı muhabbet sevgili arkadaşlar. Yeni bir videoda yine görüşmek üzere. Tavsiyelerinizi veya izlerken hissettiklerinizi yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip paylaşırsanız sevinirim. Abone değilseniz kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu ne arkadaş? B M W cenneti ya. Sağda solda her yerde B M W'ler. Bedava mı dağıtıyorlar lan bu B M W'leri size? Ya işte sen B M W'ye binersin ama Metin Hoca böyle aralardan kaçar. Lan aralardan kaçacağız derken toslayacağız şimdi adamları. Haydi yürü. Ya arkadaş çok dengesizsiniz ya. Biriniz sağdan gidiyorsunuz, biriniz soldan gidiyorsunuz. Şeridin ortasından da gidemiyorsunuz. Nereden gittiğiniz de belli değil. Ay canını yedim. Motosikletin gözünü seveyim ya. Trafiğin en arkasından gel. En önüne yerleş. Bunların da zoruna <laughs> gidiyor işte. Adam geldi. En arkadan fiti fiti aralardan geçti. En öne geldi diyor. Hoşlanmıyorlar bizden. Haksız değiller ama haklılar yani. Öte gideceğim mi hacı abi? Öte git de biz de geçelim daha.
Ya bu X-Max'in şu virajlardaki hali hiç hoşuma gitmiyor arkadaşlar ya. Hiç hoşlanmıyorum virajda X-Max'ten. E çok tat vermiyor bana virajlarda. Sanki böyle kayıp gidecekmiş gibi altından, tekerlekler küçük olduğundan mıdır nedir bilmiyorum. Çok randıman alamıyorum ya X-Max'ten. Ya sportif kullanıma uygun bir motosiklet değil zaten, orası belli. Yani bunu enişte enişte evden işe, işten eve git gel diye yapmış adam, onun için üretmiş ama acaba diyorum bende mi bir sıkıntı var? Hani ilk defa scooter kullandığım için ben mi beceremiyorum? Yoksa motosikletin genel dinamikleri hakikaten böyle mi? Yani bunu sportif kullanmak mümkün mü? Mümkün değil mi? Neler yapılabilir bu konuda? Lastiklerin çapının küçük olması biraz insanı korkutuyor ister istemez ya. Çok sportif kullanıma uygun bir motosiklet değil. Ya bir de şey sıkıntı. Bacak aramda bir şey yok arkadaş ya. Bacağımla şöyle motosikleti tutamıyorum, kavrayamıyorum. En sevmediğim şey o. Normalde bu zamana kadar bindiğim bütün motosikletlerde böyle bacak, bacaklarla böyle motosikleti kavrayıp gittiğim için bu şimdi bir tuhaf geliyor bana bacaklarımın arasının boş olması. Bugün de ıslanmadan <laughs> geldik çok şükür. Ya arkadaşlar şu her gün motosikletle gelip gittiğim mesafe yaklaşık otuz kilometre. otuz git otuz gel altmış kilometre. Ya bu altmış kilometreyi arabayla da gidiyorum ara sıra. Arabayla gittiğimde eziyete dönen yol motosikletle giderken gelirken çok keyifli ya. Yani şu yolu keşke gitmesem diyerek çıkıyorum arabayla gittiğim zaman. Ama motosikletle çıktığım zaman böyle keyifli keyifli güzel güzel gidiyorum. <clears throat> Bu aradan sığamam hacı abi. Aynalarınız sürter. Arkadaş acık sollasaydı gidebilirdim ama onda o yana yanaşma niyeti yok. Neyse. Azıcık da bekleyelim canım. Arabalar ne hissediyor anlayalım değil mi? <laughs> Arabalar da yürüyemiyorlar arkadaş ya. Şimdi bazen aceleci olduğumu düşünebilirsiniz. Hani bazen böyle ya bu adam niye böyle her an böyle fırlamaya müsait trafikte falan diye de. Ya arkadaşlar bak şimdi. Ama ayıp oluyor ama. Ben de yapayım mı sana aynısını? He? Sana aynısını yapayım mı şöyle önüne gireyim mi? Girerim oğlum, kılçık adamımdır ben. Yaparım. Sinyal vermeden girerim önüne. Ha öyle kızarsın arkada. Ya motorcuya bak ne yapıyor. Aynaya bakmayın. Motorcuya bakın. İşiniz gücünüz motorcu. Hayret bir şeysiniz ya. Rın rın. <laughs> Rın yok ya abi. Çeviriyor gene aynı. Ee diye gidiyor. Ee diye gidiyor. İlginç.